Kolyen, teşekkür ederim. Şöyle tebrik edeyim. Ha, iyi oldu. Güzel. Tahmin etmemiştim. Olsun, senin canın sağ olsun. Evet, dolu dizgin bir e, tokalaşınca böyle oldu.
Bir tık çamurlandı.
Evet Yusuf, beş dokunulmazlık oynadık. Üçünü sen kazandın. E, çok istiyordun. Dün finalde Nefise'ye kaybettin, olmamıştı. Ama bugünkü finalde zorlu rakibine karşı kazanmayı bildin. Mutlusun. Sembolün sahibisin. Ama konseyde bir isim de söyleyeceksin. Söz sende.
Dediğim gibi Survivor'da son düzlükte elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. Aslında beklediğim düzlük bu düzlüktü. Buraya kadar da elimden gelenin en iyisini yaptım. Burada da daha fazlasını yapmaya çalışıyorum ama tüm takım arkadaşlarım, rakip takım hepsi çok güçlüler. Kimin kazanacağı çok belli olmuyor. Bugün de en güçlü rakiplerimden birisi Nefise'yi yendim. Sonra Özgür abiyle mücadele ettik. bir sıfır öne geçti. Her an her şey olabilirdi. Çünkü gerçekten çok elleri artık e, inanılmaz düzgün ve çok başarılı. Hepsi çok başarılı. Ben de şans yine bana güldü bugün. Elimden geleni yaptım. Çok zor bir parkurdu bu arada yine dünküye göre.
Doğru.
Ve ben çok yorgunum ama bu yorgunluğu hep erteliyoruz. Tüm arkadaşlarım çok yorgun. Hep erteliyoruz, erteliyoruz. Tek dileğim sakatlıksız bir sezonu tamamlamak, çok az kaldı. Ee, bu kolyeyi de beni çok uzun zamandır bekliyor. Onun için ölürüm. Rümeysa'ya armağan ediyorum. Ben onun için koşmaya burada devam edeceğim. O beni hep izlesin, hep desteklesin. Teşekkür ederim.
Peki, duygusal tabii. Anlamlı bir kolye oldu senin için de. Arkadaşlar her birinizi tebrik ederim. Ee, bugün akşam konseyde tekrar birlikte.